Merhaba değerli takipçilerim, Nefis ve Pratik Yemekler Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere özel sosuyla çok güzel bir roka salatamız var. Balığın yanına çok yakışacak olan salatamızın hemen tarifine geçelim. Bir tane kuru soğanımız vardı. Onu piyaz şeklinde doğradıktan sonra üzerine yarım çay kaşığı tuz ilave ettim. Yumuşak dokunuşlarla çok fazla ezmeden soğanımızın acı suyunu çıkartıyorum. Sonra tekrardan süzgecimizin içerisine alıyorum ve akan suyun altında güzelce yıkıyorum ki acı suyundan tamamen arınsın. Sonra bir kenara alıyorum ve fazla suyunu süzdürüyorum. Bu arada yarım demet maydanozumuz vardı. Onları ince ince doğradık. Tabii önce seçtik, ayıkladıktan sonra salata kasemin içerisine alıyorum ve bu salatanın yanında çok güzel bir alabalık tarifimiz var. Aşağıda linkimiz var. Tıkladığınızda alabalık nasıl temizlenir, kelebek şeklinde açılır ve tereyağında alabalık tarifimize de ulaşabilirsiniz. Maydanozlarımızı da aldıktan sonra iki tane iri domatesimiz vardı. Önce tabii kabuklarını soyuyoruz. Soyduktan sonra da minik minik karelere şeklinde keselim. Domateslerimizi de gördüğünüz gibi videomuzda onları da kesiyoruz. Salata kasemizin içerisine alalım domateslerimizi. Çok iri ise, eğer domateslerimiz çok fazla iri ise tabii ki eninden keserek tekrar enini kısaltabiliriz. Gördüğünüz gibi derin bir kasenin içerisine domatesimizi, soğanımızı, maydanozumuzu aldıktan sonra bir demet rokomuz var. Onu da güzel seçtik. Temizledikten sonra bol suda yıkadık. Fazla suyunu süzdürdükten sonra gördüğünüz gibi rokamızı da doğradık. Onu da salata kasemizin içerisine alıyorum. Şimdi salatamızın sosunu yapmaya başlayalım. Yarım çay bardağı zeytinyağımız vardı. Kasemizin içerisine aldık. Bir yemek kaşığı sumağımız var. Onu da ilave ettikten sonra 2 diş sarımsak rendeliyoruz salatamızın sosunun içerisine. Sonra bir tatlı kaşığı kekiğimiz var. Onu da ilave edelim. 2 yemek kaşığı nar eşkimiz vardı. Onu da koyduktan sonra kekiğimizi ilave ediyoruz. Tuzumuzu ilave ediyoruz ve çok güzel homojen bir hal alana kadar ve o baharatların zeytinyağının ile beraber lezzetinin birbirine girmesi için güzelce çırpıyoruz. Tam bir homojen hal alsın. Salatamızın sosu da artık hazır. Hemen sosumuzla sebzelerimizi buluşturduk ve güzelce karıştırıyoruz. Alttan yukarıya doğru gördüğünüz gibi Salatamızı güzelce karıştırıp bütün malzemeler birbirine karıştıktan sonra yanına balık yapmıştım ben. Alabalık tereyağında. Aşağıda linki var. Nasıl yapıldığını merak ediyorsanız tıkladığınızda anında sizi videomuza gönderecektir ve artık alabalık yanında roka salatamız da hazır. Bir videomun sonuna geldik. Başka videolarda, içeriklerde buluşmak üzere. Hoşça kalın. Beğeni ve abone olmayı unutmayınız lütfen.